Gel. Bravo.
Dünyada görüldüğü gibi hızla giden bir savaş var. Biz savaş istemiyoruz, barış istiyoruz. Türkiye olarak zaten bunun öncüsüyüz. O yüzden bütün insanoğlu Adem'dendir, kardeştir. Bir yaşam alanında barışla beraber yaşayalım, yaşamak istiyoruz. Yaşam barışını vurgulamak istiyoruz. Amacımız bu. Bugün sularda barış kartalı olarak kanat çırptık. Kanat çırptık bütün dünyaya. Bu mesajımızı alsın dedik. Yani kanat çırpmakla bir kartalın bir tavşan gibi bir barış kartalı olarak bu mesajı vermek istedik. Barış olsun diye, tabii ki sırf barış olsun diye uçtuk. Türkiye'nin öncüsü dünyada barıştır zaten. O yüzden barış olsun, savaş olmasın, barış olsun, kardeş olsun, mutluluk bir yaşam sürelim.
Savaş olmasın, savaşa dikkat çekmek için.
Ne gerek var barış, savaşa diyoruz. O yüzden en güzeli barışla kardeş içinde yaşam alanımız. Savaş demek kan demek.
Gözyaşı.
Savaş demek gözyaşı demek. Savaş demek ölüm demek. Savaş demek dünyanın sonu demek. Barış bahar demek. Barış gelenek demek. Barış kardeş demek. Barış güneşin bir ufkunda seherin doğuşu demek. Barış tüm dünyada kardeşliği bir arada yaşamak demek. Savaşa hayır, barışa evet diyoruz. Barış için burada hemen hemen bir saate yakın Bursa sularında kanat çırptık.
Kaç saat burada
Kostümümün ağırlığı hemen hemen 30 kilo. Benim her bir kanat çırpmam 25 kilo.